Değerli misafirler, Diyarbakır Batman arasında Batman Çayı üzerinde bulunan Malabadi Köprüsü'ndeyiz. Tarihi Malabadi Köprüsü. Üzerindeki yazı göre milattan sonra 1147 yılında Artukoğulları tarafından inşa edildiği yazılmaktadır. Ancak Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde ise köprünün aslında Abbasiler döneminde yapıldığı yazılmaktadır. Köprü gözüktüğü şekilde çok büyük bir kemer açıklığı bulunmaktadır. Orta ve yakın doğuda ki en büyük kemer açıklığına sahiptir. Köprünün üzerinde ayrıca şurada gördüğünüz pencerelerde girilecek iki tane sağda ve solda iki tane odası bulunmaktadır. Bu oda gerekse bekçilerin dinlenmesi, gerekse geçen kervanların orada zor şartlarda, soğuklarda dinlenmesi için yapılmış. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde söylediği gibi Ayasofya'nın kubbesi bu kemerin altında girebilmektedir. O tarihte yapılmış. Bu kemer açıklığına sahip başka bir köprü bulunmamaktadır. Evet, köprünün üzerinde bazı hayvan kabartmaları, aslan kabartması, güneş kabartması ve insan kabartmaları bulunmaktadır.